Lotus Tarot'tan selamlar. Sana kötülük yapmak isteyen o kişi kim? Şimdi canım arkadaşım, hayatta bazen öyle insanlar çıkar ki insanın karşısına. İşte güler yüzle gelir sana, ne bileyim sırtını sıvazlar. Ama bir bakarsın içten içe başka hesaplar peşinde. Yani hepimiz böyle insanlarla karşılaşmışızdır. Şimdi sana kötülük yapmak isteyen biri var mı diye kartlara genel olarak baktığımda evet. Ama asıl mesele e, bunun kimin yaptığından çok neden yapmak istediği. Kartlar bu konuda biraz bilgi veriyor. Şimdi çevrende enerjini çeken, ne bileyim seni böyle sürekli yoran birisi var. Ee, nasıl birisi diye sorarsan, hani böyle e, sürekli böyle kendini savunmak zorunda kaldığın birisi bu. İşte ne bileyim söylediğiyle seni sürekli huzursuz eden bir yapısı var. Şimdi o kişiyi çevrende bulmak için e, ilk yapman gereken şey şu. Seni en çok böyle tedirgin eden enerji kime ait? Şimdi bu yakından gelen bir kıskançlık ya da eski bir mesele yüzünden içten içe böyle sürekli büyüyen bir öfkesi var bu arkadaşın. Şimdi kimse kolay kolay niyetini belli etmez. Ama huzursuzluk hissinin yarattığı o enerji var ya, insan bunu doğal olarak çekiyor. O yüzden bir düşün bakalım. Kim seni olduğun gibi kabul etmiyor? Kim seni sürekli değiştirmeye, eleştirmeye çalışıyor? O kişiyi bu şekilde tespit edebilirsin. Ama buradaki asıl mesele, şimdi bu kişiye odaklanmaktan çok kendini nasıl koruduğunla alakalı. Şimdi hayat seni bazen sarsar. Aynı zamanda seni de uyarır. Ve sana der ki, ayağa kalk artık ve daha sağlam ol. Bu yüzden e, sürekli tokat yemek zorunda bırakılabilirsin. Şimdi bu bir farkındalık anı. Yani çevrendeki herkes Allah'ın bir tecellisi olduğuna göre e, bazen insanlar seni dövebilir, bazen sevebilir. Bu konuda alacağın dersi almak zorundasın. Yani bu bana bunu yaptı diye ona karşı fesatlık gütmektense bu bana bunu neden yaptı? Buradan alacağım mesaj ve ders ne? Bu şekilde her durumda kendi içinde kendini sorgularsan kendini her gün yüzde bir geliştirmiş olursun. Bu da yıla çarpılırsa yıl üç yüz altmış beş gün yapar. Yani bir yılda kendini yüzde üç yüz altmış beş oranında geliştirmiş olursun. Burada bu ders alman gerekiyormuş. Kartlardan bu konuda bilgi alıyoruz.
Şimdi hayatındaki insanlara dikkat et. Kim gerçekten senin yanında? Ya da kimi affetmen ya da kimi e, mesafe, yani kiminle kendi arana mesafe koyman gerekiyor. Şimdi içinde bir ikilem var gibi senin. İşte bazen yaptığın, verdiğin, bazen yaptığın hareketler ve verdiğin kararlar sonucunda aslında bu yaptığın hareketleri ve koyduğun tavırları kim hak ediyor veya kim hak etmiyor diye e, düşündüğün zamanlar var. Ama bazen cevap o kadar net ki sadece görmek istemiyoruz. Şimdi o huzursuzluk, o içindeki ağırlık sana e, kimin gitmesi gerektiğini zaten söylüyor. Yeter ki kulağını o yöne çevir. Yani içine. Doğru cevabı zaten bulacaksın. Şimdi son olarak kendine şunu da hatırlatman lazım. Sen çok değerlisin. Ve kimse senin ışığını söndüremez. Çünkü şu evrende bir tane daha senden yok. Bir tanesin, eşsizsin. Ve seni yoktan var etmiş bir Allah var. Yani bu kadar yaratılmış insan arasında Allah demiş ki ya bir tane de senden olmalı. Yani bu kadar değerlisin. Şimdi sana kötülük yapmak isteyen biri varsa bile unutma ki o kendi karanlığıyla boğuşuyordur. Sen sadece bir aynasın, Mevlana'nın dediği gibi. Sen yeter ki kendine inan. Sınırlarını çiz ve hayatına gerçekten değer veren insanlara odaklan. Şimdi o kötülük ne olursa olsun seni yolundan alıkoymaması lazım. Kendini koru, yüreğini temiz tut ve hep ileri bak. Çünkü senin hikayen daha çok büyük. Aynı zamanda e, güzelliklerle yazılmaya Allah tarafından devam ediyor. O her an yaratımda. Her an. Ve sen de şu an nefes alıyorsun. Yani hiçbir şey için pes etmemen lazım. Her an seninle ilgilenen, her anını tasarlayan bir Allah varsa neyden korkuyorsun? Etkileşim verene şifa olsun.